Gerek yok. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. İki cihan bedbahtı kim gönül kırar ise. Derin nefesimizi alıp erkeklik testimize geçiyoruz. Ben üstüne daha çok konuşmak istemiyorum. Ticaretten anlarım. Elhamdülillah anlarım. on beş puanı yazdım. Türkü de anlar.
O, o bende çok yok ya.
Bir tık var sende bence ya. Bence bir tık var.
Olabilir.
beş beş on atarım yine de.
<chuckles> Okey.
Bensiz mi? Kardeşim gel, kapımız açık ya. Bekliyorum gel. Ayıp ediyorum. Bensiz mi diyor bir de gel.
<chuckles>
Ne zaman istersen. <laughs> Çakmakla soda yemek ne var bakalım.
Ben her şeyle sola açarım lan bu arada. <chuckles> İstisnasız.
Sen benim yerime doldur, sana güvenim sonsuz. Eyvallah Erlik'cim. Erli'ye de on beş yazdım, bana da yazdım. Çakmakla soda açabiliyorum. Açabilirim. Geç öğrendim bir skill ama açabiliyorum.
Dişimle de açarım.
Dişimle daha çok açarım ben de, evet. Ben de dişimle daha rahat açıyorum. Erlik de açar eminim ki. Hayvan gibi yemek yiyorum. Bu bizim için bence bir şey değil. Yani bizim bunu kanıtlamamıza gerek yok kanka.
Biz normal yemek yiyoruz.
<laughs>
İnsanlar az yemek yiyor kardeşim.
Evet evet tabii.
<chuckles>
Diş mi? Evet canım, dişli açıyorum. Köpek dişiyle. Şunla tık diye. Ama tabii zararlı. Siz yapmayın. Dişinizi kırabilirsiniz.
Sakın evde denemeyin.
Diş minenize zarar verir. Diş etinize zarar verebilir. Dediğimi yapın. Yaptığımı yapmayın. Ee, cumaları asla kaçırmıyorum. Çok nadir. Çok çok nadir.
yirmi yedi yıldır kaçırıyorum kardeşim.
Ben beş puanını kırdık buradan.
Elhamdülillah.
Erlik kardeşime de full yazıyorum. beş puan daha aldık Erlik. Sabaha kadar uyuyamamak. Evet. Bu hep herkeste, hepimizde var.
Evet.
Buradan aldık puanımızı. Tekte e, karpuz kavun seçebiliyorum.
Bu skillime çok güvenmem ya ben. E, çok almışlığım yok çünkü.
Ben çok almadım ama mesela şimdi yirmi karpuz aldıysam yirmisinde de hiç kötü çıkan olmadı. Seçebiliyorum derim ya buna. Sarılığına bakacaksın, koparıldığı yere bakacaksın, cart cürt bilmem ne.
O zaman
Bunu da yazdık hepimize puanı. Türkü hariç. <laughs> Yani Türkü'de biraz kırıklık var benim anladığım kadarıyla.
<chuckles> Ben hiç almadım kanka. Toplasa üç kere karpuz almışımdır amına koyayım.
Babamla asla arkadaş gibi değiliz. Babayla arkadaş gibi değiliz zaten yani.
Kanka bu bu arada
Babam babam niye arkadaşım olsun amına koyayım? Hah.
hani çocuklukta bu şey muhtemelen babayla aram kötü. Babasıyla arası kötü olan erkek falan muhabbeti.
Yok, arkadaş gibi değiliz demiş. Kötü dememiş.
Hmm.
Onu biliyorum, onu muhabbeti duydum ama şey, arkadaş gibi değiliz diyor.
Yani.
Yani. Her şeye ben hallederim diyorum. <laughs>
<laughs>
Evet, aldık on puanı da, çözeriz, hallederiz, yaparız.
Sonra sıçındığı şey geliyor. Dur dur yapıyorum yapıyorum bekle.
<laughs> Hallederiz.
<chuckles>
Çözülür. Gerektiği zaman insanları aşağılıyorum ki kim olduklarını hatırlasınlar. Yok ya. Bu, bu- bunun bence erkeklikle de alakası yok. Bunu erlik yapıyor bazen. Erlik adına yarım puan verebilirim. Tamını vermem ama yarım veririm.
Türkü de daha görmedim, bilmiyorum. Sen ne diyorsun türkü kardeşim?
Kanka ben aşağılarım ya. Genel yakın arkadaş ortamında değil ama böyle daha bir tık uzak muhabbetim olan insanlara karşı yaparım ben bunu çok fazla.
Konum kullanmadan her yere giderim. Yani mağara adamı değiliz ki, erkeği zamana koyayım. Konum bilmediğim yere neyle gideceğim? Konumla gideceğim. Ha, bildiğim yere kullanmam ama bilmediğim yere mecbur kullanırım. Bunun ne alakası var? Ben full çektik gibi ya. Bir şurada patladık. Yakınız. Erkekliğimiz bence bu üçlünün erkekliği geçerli. Teşekkürler. Belgemizi ne zaman alacağız acaba? K dokuz gibi <laughs> koklayarak bulacağız. Sinif sinif. Navigasyonsuz kaybolmamam mümkün değil. Yani yine başladığım noktaya dönerim ama bir yere gideceksen illa bileceksin. Abi ne yapayım? Harita mı açayım? Yani mecbur.
Arabayı durdurup açıyoruz koca haritayı.
İşine gelmeyen her şeye ne alakası var diyorum, böyle olmaz. Yani tamam, senin için alakası olabilir, benim için yok. <laughs> Oğlum sen öyle bir şey yazmışsın ki gerçekten bu testin sonucu erkekliğimizi belirliyor da oha yeter sen de be. Ne o? Tamam kardeşim, aşağılayacaksın işte. Aşağılamıyorsan yirmi puanın düşer. Tamam abi, öyle olsun, senin dediğin gibi olsun. <laughs> Gittiğim yeri bir daha unutmam ama bilmediğim bilmediği yere nasıl gitsin insan? Ben unuturum. İkinci de falan unutmam ama ilkinde sanırım biraz unuturum ya. Evet geldi. Hadi bakalım okuyorum. Bahadır kardeşim, seni severek izlerdim ama çok değişmişsin. Eskiden böyle değildin. Eskiden bir oturdun mu eşofmanın ortasından yarrağını belli ederdin. Otururdun iki çay koyar derin muhabbetlere girerdin. Eskiden heteroydun ama artık değişmişsin. Konuşman yumuşamış kardeşim. Dikkat et kendine, arkandan parlak derler. Alışı sağlam derler. Tüm mahalle eskiye dön kardeşim, dikkate al bunu demiş. Eyvallah, dikkate alacağım hocam önerilerinizi. <laughs> Sağ ol. <clears throat> Üzerinde çalışacağım biraz, hiç merak etme. Biraz daha ağız vesaire şivede yaparak gittikçe daha da oluyor. Bu ne? Bakarız birazdan. Şuna bakalım, daha burada link var.
Sevginizi test etmek ister
Umarım kurgudur. Barak Reis. Evet, yine bot bir hesapla karşı karşıyayız.
Sevginizi test etmek ister misiniz? Hayır. Sevginiz var mı? Sevginizi test etmek
<laughs> İdol amına koyayım.
mı? Sevginizi test etmek ister misiniz?
Yok yok yok, git uzaklaş benden, hiçbir şeyim yok.
O ne demek ya?
Sevginiz var mı abi?
Evliyim ben.
Ekipten birini gönderiyoruz yanına. Sizi aldatmadığı zaman on bin T L nakit ödül kazanıyorsunuz.
Hayatta yapmaz öyle bir şey. Bunu nerede paylaşıyorsunuz?
YouTube kanalımız var. YouTube, Instagram, TikTok bütün platformlara atıyoruz.
Deneyelim.
Ya artık kurgu olunca anlayabiliyoruz video başlarken.
Bakalım, çok garip bir şey. Bize de ileride anı olur, güleriz.
Kaç senedir evlisin?
yirmi iki yıl oldu. Gerek zor günlerde gerek güzel günlerde beraber yaşadık, paylaştık. Bir saatte orada buluşabilir miyiz?
Çok mu acil?
Evet, evet.
Aa Selin, ne haber?
Tanıyamadım ama.
Kaç yaşındasın?
Ben kırk yaşındayım.
Hiç göstermiyorsun biliyor musun?
Evet. Herkes öyle söylüyor.
Ya umarım altından kötü bir niyet çıkmaz. Çünkü biraz sinirlenmeye başladım.
Şuraya bana I B A N'ınızı yazın.
Çok merak ettim şu an ne olacak.
Hesabınızı kontrol eder misiniz Hülya?
Ha, bu ne şimdi?
Tanışmamızın adına küçük bir jest diyelim.
on bin T L. Küçük bir jest değil ama.
yirmi iki
Böyle bir şey olabilir mi oğlum, böyle bir oğlum kurguyu bari biraz inandırıcı kaliteli yapın. Adam masasına gittim. Merhaba senin adım. I B A N'ınızı alabilir miyim dedi. on bin lira attı. Amına koyayım sen toptancı mısın? Pezevenk, niye masasına gidip birinin <laughs> hesabına on bin lira atıyorsun durduk yere? Alacaklısı falan mı bu abi ya, ne alaka?
Sene ya,
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Kadın olsam ve biri bana bu muameleyi yapsa çok büyük küfür eder, parayı da alır giderim kanka.
Öldürürsün kanka, paramparça edersin onu orada tabii lan. Yani yüz kadından doksan sekizi böyle bir meseleye tepki verir diye düşünüyorum kardeşim.
Tabii.
Benim ya. Böyle bir şey nasıl olabilir? Ben hayretler içerisindeyim.
Benim sesim niye Kürdistan'dan geliyor amına koyayım ya?
Burada çıkışta herhangi bir işin yok değil mi?
Biraz vaktim var aslında.
Diyorlar ya erkekler aşık olmaz. Erkekler gayet güzel bir şekilde aşık olur.
Daha neler göreceğim acaba? Bunun dönüşü olacağını zannetmiyorum. O yüzden çok üzgünüm aslında.
Ya milleti de böyle doldurup doldurup duruyorlar ya.
Ben babasız
Ondan sonra yazık geliyor on üç yaşındaki çocuklar şey falan yazmaya başlıyor. Yine kadınlar böyledir. Kadınlar hep bu kadın ne varsa bu kadınlarda var. Kadınların amına koyayım, bu kadınlar, kadınları sevmiyoruz. Kadınlar ölsün falan yapıyorlar.
büyüdüm.
Yazık.
Çocuğumuz olmasını çok istedim. Doktora gittiğimizde
Arkadaşlar çok sağlıklı ve normal insanlar var. Yani. Kadınlara yüz vermeyeceksin kardeş. Yani kadın kısmı biraz...
eşimin çocuk doğuramayacağını öğrendik. Baba olamayacağımı öğrenmeme rağmen yirmi iki yıldır bu evliliği devam ettiriyorum.
Oha. İyi senaryo. Adam bu olayı yaşayıp şey mi demiş peki? Evet arkadaşlar, şimdi çektiğiniz görüntülerin, ben bu kadar acı bir olay yaşadım. Şimdi bu görüntülerle edit yapıp bunu Barak Reis'e paylaştırın. Tamam abi, nasıl istersen. Bunlara baktık. Bunlara baktık. Bu ne? Abla kek falan çıkarıp yedireceksin zannettim. Anime kızları yeter mi? Oğlum ne anime kızı? Gidin evlenin, sevişin, çocuk falan yapın. Nüfus hızımız aşırı düştü ya. Nüfus artış hızımız. Yemin ederim azınlık olacağız. Çoluğumuz çocuğumuz ağlayıp küfredecek. Arkadaşlar herkes hızlı bir şekilde evleniyor, çocuk yapmaya başlıyor. Tak tak tak. Bilinçli tabii. Öyle salıp yapıp yapıp sokağa salmayın. Genç lazım. Bu video eski. Bilmem bakalım.
Ya benimkini yer misin?